Ay, çok sıkıldım <laughs> ama yemek istiyorum. Ah, buldum. Cips sipariş edeceğim. Tamam, sanırım bir tanesi yeterli olacak. Peki nerede? Ah, işte geldi. Benim harika cipsim var.
Ben de öyle istiyorum. Kendime fazladan sipariş vereceğim. Oh, neredeyse 10 tane. Harika, hepsini yiyeceğim.
Ben bu dükkandaki tüm cipsleri sipariş edeceğim. Aa, yükleniyor mu? Yaşasın, cips yağmuru süper havalı. Kafamı kaldırıp yiyeceğim. Ah, neredeyiz biz? Sanırım bir meydan okuma. Bir tane çilek. Sadece bir tane. Neyse, sende kaç tane var? Bende tam 10 tane çilek var. Harika, hepsini seve seve yiyeceğim. Ah, ne?
Benim kocaman bir çilek dağım var. Harika. Ona bayılıyorum resmen. Ve siz kızlara hiçbir tane bile vermeyeceğim.
Ben? Dikkat, şimdi onu yiyeceğim. Hey, bir kez daha dikkatinizi çekeceğim. Onu şimdi yiyeceğim. Baksanıza, attım. Hey, neden düşmüyor? Aman tanrım. Ya ne oldu öyle? Nerede? Şimdi muhtemelen şimdi gelecek. Bekleyin. İşte burada. Gördünüz mü? Çok havalı.
Taş, kağıt, makas. Tekrar yapalım. Taş, kağıt, makas. Aa, ben kazandım ve bir kez daha.
Pekala. Bana bakmayın, tamam mı? Ben de onu böyle yiyeceğim. Aa, inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok iyi. Muhteşem çilekler, sulu iştah açıcı, müthiş.
Şimdi ben kazandım. Bahane, benim bir sürü çileğim var.
Ama şimdi ben çileğimi yiyebilirim. Ne kadar lezzetli, parlak, dayanılmaz bir tadı var. Belki bir tane daha yesem. Evet, ağzımda eriyor resmen. Ben hiç bu kadar lezzetli çilek yememiştim. O çok tatlı, sulu, kokulu, harika bir çilektir. Bunu neredeyse tamamen bitirdim. Of, ama çok üzgünüm bittiği için. Ama bu harika bir yemekti.
Ben de senin nasıl yeşil yaprakların içinde olduğumu görsene. Bu korkunçtu.
Bu çok komik çocuklar.
Neyse, şimdi bu sulu muhteşem çilekleri yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Evet, hepsini doya doya yiyeceğim. İnanılmaz çilekler aldım.
Ah, ne davranış ama.
Zaten çok fazla yedim ama hala bir daha kaldı. Biliyorum. Onu karıştırıcıya sokacağım.
Vay canına, hepsini nasıl sığdıracaksın?
Evet, işte böylesi daha iyi. Şimdi her şey iyi olacak.
Daha önce karıştırıcıda böyle öğütmemiştim. Aa, ne olacak şimdi? Evet, böylesi daha iyi. Şimdi onu kapatacağız. Şimdi meyve suyuna dönüşecek. Ama... Ay! Ops. Galiba bir şeyler ters gitti. Çilek ister misiniz kızlar?
Hayır, istemeyiz deli.
Bir soğan.
Aa, ama çok iğrenç. Ya sende ne var?
Aa, bende çok fazla soğan var. Iy. Ya sende? Hayır.
Ne kadar kırmızı soğan var. Bu kocaman bir dağ. O kadar fazla şey yemeyeceğim. Ben ne yapacağım? Evet, zavallı kız ama ben başlamalıyım. Aa, ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Belki bu taraftan daha iyi olur. Aa, aman tanrım. <laughs> Korkunç bir şey. İğrenç. Tüm bu soğanları yemem gerekecek. Kırmızı oldum, mor falan oldum. Korkunç.
Ona o kadar üzülüyorum ki. Bu iğrenç görevle nasıl başa çıkıyor?
Aman tanrım. <laughs> Ne zaman bitecek? İğrenç soğan. Yüzüm çok kötü oldu. Boğazım, dilim, her yer çok ağrıyor. Aman tanrım. Ama başardım. Bu çok zordu. Şimdi siz.
Ben bu korkunç soğanı yemek istemiyorum. Burnumu kapatacağım ve onu böyle yiyeceğim. Tüm soğanları yemeliyim. Ama tadı korkunç. Ah, ne kabus ama. Berbat kokuyor. Böyle iğrenç bir görev hiçbir zaman görmemiştim. O kadar iğrenç ki ağlayacağım.
Ya siz ne diyorsunuz? Aman tanrım, iyi ki sadece bir tane vardı. Ah, bu koku. Evet, sanırım bu kokudan kurtulacağım. Ne? Hayır. Ah, bu korkunç bir şey. Bu ne böyle? Şimdi bayılacağım. Ah, iğrenç. Neden böyle oldu? Aa, biliyorum. Benlik bir şey yok. Tamam, yapabilirim. Ben güçlüyüm. Ama onlar çok korkunç. Ah, kesinlikle yemek istemiyorum. <laughs> Ama tadına bakmak zorundayım. Ay, İğrenç bir şey. Bu kokuşmuş soğandan anlamak istiyorum. Her tarafım ağrıyor. Bu şimdiye kadar yediğim en kötü yemek. Gözyaşları içindeyim ve duramıyorum. Şimdi tüm denizi buraya toplayacağım. Ve bu şaka değil. Gözlerim soğandan durmuyor.
Kurtarın bizi, boğuluyoruz.
Ah, neler oluyor?
Aman tanrım. Al sana peçete. Aa, buna gerek yok. Al bakalım. Ağlama lütfen. Teşekkürler arkadaşlar. Aa, baksanıza burada sos ve waffle var. Gerçekten çok üzüldüm bir tane olmasına.
Evet ama bende tam 10 tane waffle var. Aman tanrım.
Evet, bir sürü waffle bende. Aa, sosum nerede? <laughs> Baksanıza bir sürü. Ama ben başlayacağım. Waffle'ımı çikolatalı sosla kaplayacağım. Böylece güzel ve çok lezzetli olacak. Bu nefis resmen. Ağzımda eriyor resmen. Aa, ama ne oldu şimdi? Anladım. Bir sürü sos gerekiyor. Evet, böyle kapladım üzerini. Şimdi dünyadaki en lezzetli waffle olacak. Çikolatalı sosa bayılırım. Ah, müthiş bir şey.
Ay, çok kirlisin.
Sorun değil, bu çok lezzetliydi. Şimdi ise kendimi sileceğim. Böylesi daha iyi. Şimdi siz.
Tamam, ben başlayacağım. Hadi ağzıma gel lezzetli waffle. Sanırım bir şey unutmuşum. Tabii ki sosla kaplamalıyız. Bir sürü çikolatalı sos. Ve ondan böyle bir kule yapacağım. İnanılmaz sandviç olacak.
Ben de bunu alabilirim. Hayır, elimi bana ver.
Tamamdır, son bir waffle kaldı. Tamam, şimdi çikolata da ekledik.
Ah, ne? Böyle mi yiyeceksin?
Tabii.
Aa, hayır, elimi bana ver. Beni ısırdın. Bunu bir daha yapma. Bir dahaki sefere sandviçini kontrol et.
Ellerini waffle'ıma sokmamalıydın sen de. Ah, bu çok lezzetli. Tek kelimeyle muhteşem.
Gerçekten bu çok eğlenceliydi. Ve şimdi kocaman waffle yapacağım. Daha doğrusu kocaman waffle dağımı hepsini yiyip bitireceğim. İnanılmaz derecede lezzetli bir şey. Ve üzerine sos ekleyeceğim. Böyle sandviç gibi yiyeceğim. Ve böyle atıp tutacağım. Ah, çok var, bir sürü waffle var ve hiç bitmek istemiyor. Ah, bu çok sıkıcı aslında. Tamam. Şimdi bu süreci daha eğlenceli hale getireceğim. Ben yiyeceğim böyle. İşte bakın ve yüzümde komik bıyıklar var.
Ha, çok ilginç. Evet.
Bakın, benim süper gözleme kılıcım var.
Böylesi izlemek çok daha ilginç.
Ve ben şimdi bir kraliçeyim.
Vay canına. Waffle krallığındayız sanki.
Tamamdır. Böyle şovdan sonra ilginç bir ev yapacağım. Baksanıza. Vay canına, harika. İşte benim waffle kalemin son waffle'ı hazır. Bilmiyorum. Şununla ne yapsam? Evet, böyle yiyeceğim. Hepsi bu. Hepsi bu kadar mı? Bu kadar kolay mı? <laughs> Evet, artık kale falan yok. Baksanıza. Vay canına, işte bu. Yani sen tüm waffle'ları yedin. Ve bundan dolayı kendini kötü mü hissediyorsun? Ah, birazcık olabilir ama iyiyim. Bugün eğlenceli ve komik bir video izlediniz. Sizi olabildiğince eğlendirdik ve bir kiloton lezzetli ve berbat yiyecekler yedik. Abone olun ve kanalımızda daha eğlenceli videolar izleyin.